Tuna Kamhi T V izleyeceğiniz yayını sunar. Bugünkü videomuzda akik taşını inceleyeceğiz. Akik sıcaktır ve gökyüzünün kapalı olduğu günün üçüncü saatinde büyür. Güneş güçlü bir şekilde yanar, bununla birlikte çeşitli bulutlar onu perdeler. Büyük ve önemli su kütleleri nedeniyle güneş ışınları bulutları delip geçmekte zorlanır. Akiğin içinde çok az ateş vardır. Daha çok havanın sıcaklığı vardır. Kaynağını güneşten alır ve sağlam formunu farklı bulutlar sayesinde bulur. Bu yüzden havada doğan hastalıklara karşı büyük bir gücü vardır. Orta Çağ'da ve on sekizinci yüzyılın sonuna kadar akik ismi şimdiki Jasper, Onyx ise şimdiki akiği belirtmek için kullanıldı. Akik terimi kalsedon, karnelyan, sardonyx veya krizopraz gibi birçok çeşidi kapsar. Hildegard'a göre faydaları görsel zayıflıkları iyileştirir. Gözleri zayıflayan ve işlevlerini yerine getirmeyi bırakan kişi, örneğin görüşü bulanıklaştığında saf ve güçlü şarabı bronz, bakır veya çelikten bir kaba dökecek, akiği bu şaraba koyacak ve orada on beş ya da otuz gün bekletecektir. Sonra taşı alacak ama şarabı kapta bırakacak ve her gece biraz şarapla gözlerini ovacak ve böylece gözleri aydınlanacak ve iyileşecektir. Mide problemlerini hafifletir. Mide problemi yaşayan kişi belirtilen şekilde akik ile şarap hazırlayacak ve daha sonra tavuk yumurtası ve unla bir çorba yapacaktır.
Hazırladıktan sonra yiyebildiği kadar yiyecek, bu da midesini temizleyecek ve iyileştirecektir. Mevcut akik gerçekten de sindirimi ve zararlı maddelerin vücuttan atılmasını desteklemek için tavsiye edilir. Ateşi düşürür. Ateşi yüksek olan akiği beş gün boyunca sirkeye koyacak, sonra çıkaracak ve bu sirkeyi bütün yemeklere koyarak bu şekilde yiyecektir. Ateş hızla düşecek ve kaybolacaktır. Çünkü oniks'in sirkenin ısısıyla karışan güzel ısısı ateşin ortaya çıktığı zararlı ruh hallerini kovacaktır. Ancak melankoli tarafından vurulduysanız oniks'i hemen ağzınıza koyun, o zaman umutsuzluk uzaklaşacaktır. İlginç bir şekilde Hildegard, akiğin su, şarap ve sirke ile sıvı halde kullanılmasını önermektedir. Bunun nedeni muhtemelen sıcak silisik asit ve vücut sıvılarından oluşan akik benzerliğine paralel olmasıdır. Bileşimine baktığımızda kalsedon, karneliyan, sardonyx veya krizopras gibi farklı akik çeşitleri vardır. Akik ard arda değişik renk veya ton çökeltilerine sahip olma özelliğine sahiptir. Silisik asitten oluşur. Kimyasal formülü silisyum dioksittir. Modern litoterapide akik sakral çakraya hitap eder ve fiziksel eylemlerine baktığımızda sinir gerginliğini giderir, hamilelikte anne ve çocuğu korur, hamilelik sırasında çocuğun büyümesini destekler, işitme duyusunu uyarır, etkilenen bir organın veya sklerotik bir bölgenin yenilenmesini destekler. Akiğin psikolojik ve ruhsal eylemleri, iç gerilimleri, özellikle melankoliyi çözer. Sorunlara en iyi çözümleri bulmaya yardımcı olur, iç gözlemi ve kendini anlamayı destekler. Ruhsal olgunluğa ulaşmak amacıyla olayların sessizce gözlemlenmesine izin verir. Evet sevgili takipçilerim, bugün de akiği inceledik. Bir sonraki videomuzda mıknatıs taşı, güncel ismiyle manyetit taşını inceleyeceğiz. Hepiniz sevgiyle ve sağlıkla kalınız. Hoşça kalın.